Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza ibilerimizle başladık. Ana! Yukarıdan ağrı. Bizim inek nereye giderse buzağlı da arkasına hemen. Var ben kızım, var ben. Var ben kızım, var ben. Var ben kızım, var ben. Geleceğim dedi şimdi, bağırdım. Arkadaşlar birazdan Müzeyyen abla ben de geleceğim diye hayvanlarıyla beraber gideriz artık. Yoncayı bazen çok yiyince çok susuyorlar. Yol aşağı gitsin ana. Arkadaşlar şimdi sizlere söğüt ağacında çıkan mantarları göstereceğim. Tabi bunlar yenmiyor. Kavak mantarı olsaydı yenirdi. Şöyle göstereyim. Maşallah nasıl büyümüşler. Burada da tazeleri var. Irmağımız buradan akıyor. Ya yenecek mantar olsaydı. Burada da çıkmışlar arkadaşlar. Şu güzelliğe bak ya.
Tabii ben bunları çekerken bizim düvelle de gitti. Orada kenardan geçerken gördüm arkadaşlar. Burada da azık çantam var. Şimdi çantamı da alıp hemen hayvanlarıma bakmaya gidiyorum. Geçen kabak yıkmışlardı arkadaşlar. Bizim hayvanlar kabak yaprağı yiyeli. Soğurda ağacına çıkmış mantarlar. Aslında kum mantarı da bulunur da aramak lazım işte. Arkadaşlar şimdi biraz mola verdik. Komşumuz Zefir abla da buradaymış. Beraber hayvanlarımızı otlatıyoruz. Gelirken de azık aldıydım. Mantar falan koyduk. Közümüz düştü. Kolay gelsin Zefir abla.
Hoş geldin, sefa geldin Fatih. Ne diyorsun bakalım Fatih?
İyi yapam valla işte. Biraz dedim gezsinler. Dün salamadık, işimiz vardı.
Olabilir.
Kemere falan çektik işte. O yüzden köyde iş güç olunca arkadaşlar salamıyoruz hayvanlarımızı.
Hı,
Zefir ablayla şimdi mantar yapacağız. Kavak mantarı neydi çıkmış Zefir abla?
Var. Buldum ben 5-6 şey.
Demin Serhat'ı gördüm. O da dedi Fatih abi kavak mantarı götüreyim dedi. Hayvanlar durmadı herhalde onun. Onunkile gitti.
Vallahi var ya benden bilir.
<laughs>
Mantarı alıyorlar benden bilir Fatih.
Yerlerini mi biliyoruz diyorum.
Hı. Şundan başka kullanayım ben.
Arkadaşlar çabuk akşam olduğu için çay yapmıyoruz. Kahvemiz var. Nescafe yaparız.
Hı.
Hem de sizlere dedim küçük bir video çekmiş olurum.
Oy.
Bu şekilde
Gel kızım gel. Gel.
ateşimizi yaktım. Suyumuz kaynamaya başladı. O sırada işte Zefir ablam geldi. Beraber şimdi mantarlarımızı yiyeceğiz.
Tabii oluyor.
Bayağı bir yaşlı kavaklar doluyor değil mi baba?
Kuru kavaklar doluyor.
Közde mantar yapıyoruz arkadaşlar bugün. Mantarlarımızı ben bulmadım çünkü gelirken yanıma aldıydım. Tabi Zefir abla diye bazen ben buluyorum diye kavak mantarını.
İki kere buldum. Doğradım dün akşam.
Oh.
Bir tabak kendimiz aldık. Bir tabak aşağı yolladık. Az kaldı.
Güzel oluyor ya.
Ha, olmaz mı?
Organik mantar arkadaşlar tabi.
Şey kabak mantarını etmedim.
Toprakta
Bu mantarı buldum şöyle bir kurten bir yapazı da.
kum mantarı da çıkar gayrı.
Bu mantarı onu ne alayım taze taze küçük küçük.
Kum mantarı biraz işte hani tazeyken bulacağım.
Hı, hemen kabarırken.
Birkaç gün geçince aradan Zefir abla şey yapmıyor, yenmiyor yani.
Hemen kararı veriyor. Allah ne alacağız Fatih bunları.
Vallahi Zefir abla gayrı bir şeyini küçük bir sopa keseyim ben.
Şu bıçak var mı?
Çatalımız yok arkadaşlar. Bıçağına ha bıçak baba.
Bıçak. Bıçağım var benim.
Burada da var, bende de var.
Ha çak sende de var.
Koyalım Zefir abla bir yandan bitsin de ya.
Ben de azıcık.
Ben şu olsun yeriz ya.
Yeter kadar kim yiyecek bunu? Boşuna yeme. Aman kim yiyecek? Yok.
Olsun abi ya.
Yok yok. Ben ekmeğimi yedim zaten. Şu kaynadı.
Sen ekmeği erken yemişsin.
Ben erken yedim. Erken çıktıydım.
Evet.
Senin geleceğimi de bilmiyordum yani. Ben geldim.
Ben bazen işte bu tarafı salıyorum geliyorum işte.
Ha.
Köyde iş olunca salamıyoruz. Yonca neyi veriyoruz önlerine.
Dedim iyi sene kalır. Belki gelir, belki gelmez dedim.
Tabii. Arkadaşlar akşama doğru hava soğuyor. Şimdi güneş var ama değil mi Zefir abla?
Hı hı.
Akşama doğru buz gibi oluyor hava.
Öyle mi?
Ekmeğimiz, mantarımız burada.
İşte.
Şuralarda yarım saat eğlenin işte. Biz ekmeğimizi yiyene kadar. Öyle bir şey oluyor ki Zefir abla bazen tam ekmek yiyeceğin zaman ver yele gidiyor değil mi?
Çok. Heh, gidiyorlar.
Kaç yıl hemen.
Oo, uçuyorlar.
Üstümden Mahmut orada yaylayalı. Bir uçmuşlar geldi şeye.
Kabak yaprağını mı koşuyorlar?
Çayıra. Yeşillik arayalım. Nereye yeşilsin oraya.
Tabi arkadaşlar ot arayalı. Hayvanlara da bahane yok. Yesinler.
Oh, su doldu suyla.
Oo. Mantarlarımız hazır arkadaşlar.
Yemedi bu.
<laughs> Gelin buyurun yiyelim.
Geldim. Güzeldi. Ben ileri geçtim. Sen geç geldin.
Evet.
Sen geç geldin.
Ben de öğlen ezanı okunmadan saldım ama Zefir abla kütük dibi diyandan gel dedim.
Sen geç gelecek ben biraz. Ha. O gün şurada dal yıkıyorlardı. O zaman neredeydi?
Gördüm yolda karşılaştım ben. Demin öndeydim.
Ha. Ben hemen gidiyor. Ben ayağa yukarı gittim. Sadece yıkıyorlardı. Baksana benim mantarlarıma.
Oo. Onun da içi kızıl mı Zefir abla?
Ha, onun da işi kızım. Ha. Onu elma yesen oy.
Ha, bizim kültür mantarının sağlam.
Hı hı. Hı hı.
Kültür mantarının işte dağda yetişen arkadaşlar bununla da.
Hı hı.
Zefir abla bazen denk geliyor öyle.
Vay, ben çok gördüğüm için çok buluyorum.
Yani
<laughs> İki bıçağına şöyle tutayım da öyle bir açalayım. Şimdi suyu dökülmesin boşuna.
bir şene alırız gayrı.
Gel kızım gel.
Suları diye dökülmesin diye Zefir ablam. Arkadaşlar kahvelerimizi şimdi Zefir ablam döktü. Gördüğünüz gibi mantarlarımızı da yiyoruz. Yakın olsanız size de ikram ederiz. Bugün azığımızda mantar vardı. Onu yaptık biz de. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bugünlük benden bu kadar. Zefir ablayla mantar yaptık işte. Kahve yaptık, içtik. Artık hayvanlarımız da gidiyor. Biz de yavaş yavaş gideceğiz. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Ayrıca yorumlarınız için de hepinize canı gönülden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere gündelik yaşamımızı bu şekilde videolar atmaya çalışıyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.